Senden önce nişanlıymış. Cüneyt'le. Seninle nişanlanınca yüzüğü falan atmış. Ama ilişkisini kesmemiş. Daha korkunç bir şey söyleyeceğim. Nişanınızın parası da Cüneyt'in cebinden çıkmış. Yaptıkları bu kadar da değil. D N A raporunu da o değiştirmiş. Yavrum kendin düşün. Bu kız kötü tohum.
Yusuf Bey?
Nasılsın Toprak?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Pek iyi sayılmam.
Hayrola, Rüzgar'a mı bir şey oldu?
Yok yok, Rüzgar iyi, sen merak etme.
Ablam?
Ablam da iyi. Ben İstanbul'dayım Toprak.
Öyle mi?
Seninle biraz konuşmak istiyorum.
Ben evdeyim. Ayşe Lale'yi yalıya götürmüştü. Onların dönmesini bekliyorum. Ama eğer isterseniz siz buraya gelebilirsiniz.
Tamam. Adres verir misin?
Yusuf Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Toprak. İyi gördüm seni.
Buyurun içeri geçelim.
Çınar yok mu?
Hayır yok. Bazen şirkette işler uzun sürüyor.
Anladım.
Aslında yalnız olman iyi oldu Toprak. Ben seninle biraz konuşmak istiyorum.
Yusuf Bey, ben sizi pek iyi görmedim. Bir şeyiniz mi var? İsterseniz önce bir kahve yapayım size, sonra konuşalım.
Benim bir şey içmeye halim yok. Otur. Sana bir şey soracağım. Sonra da hemen gideceğim. Yani her şeyi öğrendim. Cüneyt'le nişanlı olduğunu. Nişan parasını bile Cüneyt'ten aldığını. D N A testini değiştirdiğini, her şeyi öğrendim. Havva böyle bir şey yapmaz diyorum. Böyle kötü bir şey. Annem de çok emin konuşuyor. Bir yandan da diyorum ki o niye yalan söylesin. Ne yapacağımı şaşırdım işte. Ben de sana geldim Toprak. Bana doğruyu söyleyeceksin. Ben de ona göre kararımı vereceğim. Ablam bunları yaptı mı Toprak? Doğru mu bunlar?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.